Evet, ana haberin sonlarına yaklaşıyoruz. Az önce söyledim, Edirne'de tarlaları mor renge boyayan ve ekonomik anlamda turizme katkı sağlayan lavantalar çiçek açtı. Güzel kokusu ve göz alıcı rengiyle tarlaları mor renge boyayan lavantalar tabii turistlerin ve fotoğraf sanatçılarının da ilgi odağı oldu. Tarlalar kelimenin tam anlamıyla stüdyoya döndü.
Hava çok güzel, koku çok güzel, muazzam.
Rengi ve kokusu çok güzel.
Burası doğal bir stüdyo. Stüdyo lavanta da denilebilir aslında.
Çok kalabalık bugün. Zor fotoğraf çekiliyoruz.
Fotoğraf çekinmek istedik arkadaşlarımla. Eğleniyoruz. Çok güzel fotoğraflar da çekindik.
Edirne'de beşincisi düzenlenen Lavanta Tarla Günleri yüzlerce yerli ve yabancı turistlere kapılarını açtı. Yazın gelmesiyle çiçek açan lavantalar onlar için harika bir fotoğraf fonu oldu.
Çok güzel kokuyor. Görsel şöleni de çok güzel.
Etkinliği de güzel bulduk. Etkinlikte eğleniyoruz şu anda.
Çok hoş. Evet. Güzel bir hafta sonu geçiriyoruz.
Kokusu ve rengiyle yüzlerce ziyaretçinin ilgi odağı oldu. Lavanta bahçelerinin arasında kimisi düğünü, kimisi de mezuniyeti için fotoğraf çektirdi.
Bu yıl mezun oldum. Lavanta Bahçesi'nde Lavanta Festivali'ni duyunca hemen fotoğraf çekilmeye geldim.
Her sene geliyoruz. Ailemle olsun, arkadaşlarımla olsun beraber güzel vakit geçiriyoruz. Herkesi bu güzel mor tarlalara fotoğraf çekilmeye bekliyoruz.
Haftanın ilk ana haber bültenini böylece noktalıyoruz. Teşekkür ediyoruz bizleri evlerinize, işlerinize konuk ettiğiniz için. YouTube kanalımız ve tabii ki WhatsApp hattımız, bütün mesajlarınızı buraya bekliyoruz. Haber niteliği taşıdığını düşündüğünüz bütün mesajlarınızı, diğer mesajlarınızı da bana da atabilirsiniz. Instagram'dan Karaer Caner yazın. Dediğim gibi çok sayıda mesaj geldi. Özellikle Pınar Gültekin cinayetiyle ilgili haberimize ve yorumumuza çok teşekkür ediyoruz. Ve tabii ki kadın cinayetleri de son bulsun artık, ülkemizde gelen mesajların tamamı yine bu yöndeydi. Yarın akşam saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde yine Beyaz T V ekranlarında sizleri bekliyor olacağız. İyi akşamlar, iyi haftalar.